Kıymetli dostlar, hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika haberlerini size aktarmaya devam ediyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yunanistan'dan insanlık dışı karar geldi. Yunanistan kaçakçılar tarafından ölüme terk edilen otuz bir göçmeni kurtaran Somalili şahsa yüz kırk iki yıl hapis cezası verdi. Yunanistan Mahkemesi Ege Denizi'nde insan kaçakçısının terk ettiği teknenin dümenine geçerek otuz bir sığınmacıyı kurtaran Somalili Muhammed Abdi Hanad'a göçmen kaçakçılığı gerekçesiyle yüz kırk iki yıl hapis cezası verdi. Avukatları aracılığıyla yaptığı açıklamada Türk sahillerinden yola çıktıktan sonra insan kaçakçısı bizi kaderimize terk etti. Dalgalarla boğuşurken otuz dört kişinin bulunduğu teknede iki kadın denize düştü ve gözlerimizin önünde boğuldu. Başka çarem yoktu. Hepimiz ölecektik. Dümene geçtim dedi. Eski Birleşmiş Milletler yetkilisi François Crépeau, Yunanistan kendilerinin ve ailelerinin hayatlarını kurtarmaya çalışan sığınmacıları çok ağır hapis cezalarına çarptırıyor. Giderek yaygınlaşan bir strateji haline geldi dedi. Yasalara göre yüz kırk iki yıl hapis cezasına çarptırılan Hanad en az yirmi yıl cezaevinde kalacak.